Okuldan önce sahilde buluşalım mı?
Yalnız var ya, annem fena benzetti Rana'yı. <laughs> Mosmor oldu yüzü.
Annem bir, kara cadı sıfır.
O kim kız okulun ilk gününden?
Hiç kimse? Ya ne diyeceğim? Daha saat çok erken. Ben biraz takılacağım. Ne öyle meraklı kuş gibi. Okulda görüşürüz.
İyi görüşürüz. Bu da mı aynı okulda? Ne var ya, beraber gideriz işte. İyi bak dikkat et. Okulda görüşürüz. Yetişeceğim ben size.
Günaydın.
Günaydın.
Pardon.
Neyse ya, ablamları ekmemize gerek kalmadı.
Hadi gel.
Çok özlemişim Maviş. Sen özlemedin mi?
Özledim.
Benim kadar özlememişsin. O kadar özleseydin ortadan kaybolmazdın.
Annen nasıl?
Niye gelip kendin görmüyorsun?
Annemin bana ihtiyacı var mı?
Sana ihtiyacı olan tek annen değil. Sen benden mi kaçıyorsun? Kaçabilirsin ama saklanamazsın Alice. Anladım. Bugün ciddi konuşacağız.
Kendime ve sana 2 hafta süre verdim. Çok düşündüm Selin. Biz neyiz? Biz ne istiyoruz? Ne olmayı istiyoruz?
Biz bunu konuştuk.
Otelde kaldığımız günü hatırlıyor musun? Bence hatırlıyorsun. Kendinde değildin. Kendine hakim olamadın ve öpüştük.
Biz niye buluştuk Ali? Niye?
Deneyelim Selin. Sevgili olalım. Biz birbirimize mecburuz. Görmüyor musun?
Yapma. Kafamızı karıştırma.
Karışsın. Artık inceldiği yerden kopsun umurumda değil. Aramızda bir şey yokmuş gibi davranmak beni kahrediyor. Ya birlikte olalım ya da
Ya da ne?
ben böyle devam etmek istemiyorum Selin. Arafta kalmak, hayalini kurmak, görüşeceğimiz günü beklemek istemiyorum. Bir şekilde bu saçmalığa son vermemiz lazım.
Saçmalık. Güzelmiş.
Yani durumumuz için daha iyi bir tanım bulamadım, kusura bakma. Ya benimle ol ya da olmayacağını şimdi senin ağzından net bir şekilde duyayım. Ben de yoluma bakayım.
Ya hep ya hiç.
Aynen öyle. Hemen şimdi burada senden cevap bekliyorum.
Olmayacak o zaman. O zaman olmayacak. Beni burada böyle sıkıştırman hiçbir şey değiştirmiyor. Neden olamayacağımızı ikimiz de çok iyi biliyoruz.
Aşk böyle bir şey değil. Aşk saçmalamak, bencil olmak, olduğu gibi davranmak.
Ali yapma. Biz mantıksız olamayız. Biz sadece kendimizi düşünemeyiz. Biz bencil olamayız.
Tam da burada yanlış düşünüyorsun. Biz bencil olabiliriz.
Seni kaybedemem ben.
Sen beni kaybettin. Biz arkadaş olamayız.
Başka gözlerle insanlara dokunsam ben görünmez miyim?
Sağ ol. Hadi derse geç kalma.
Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim? Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın. Kalmaz yalanlar kimseye, bozmaz hayaller o zaman. Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.